Oğlum niye ben niye rushlamadın ki? Yakın temas oynuyor ya.
Ya
Öyle değil oğlum, tepeye al direkt.
Ha, o
Abi normal atmıyor bu adam, ciddi mi?
Adamlar hile kanka, yok bir adamın ismine bak.
Vallahi
Ya ben hiçbir şey demiyorum. İki saattir kör ol.
Helal.
Abi Groz'da ha.
Helal. O bombaya at var ya senin. Adamsın lan sen.
Son bir.
Hadi lan. Hadi.
Hepsine tava atman yok mu?
Ah be. Rush'a kanka bence. Canın yok, bir şeyin yok. Ne? Adamsın lan sen çocuk. Adamsın lan.
Marked a location.
Aha, adamsın lan.
Vallahi arkadaşlar aldım ama öldüm. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Hı,
Allah
Yeni videoya
bunlara bak.
alır bir beğeninizi.
selam de. Kanka re- reportlayın bu arada.